Şu anda Filistin'de bir bombalamanın neticesinde su tankerleri patlıyor ve o patlamayla beraber onların temiz suyu kanalizasyon suyuna karışıyor ve maalesef o insanlar da o suyu hayatta kalmak için içmek zorunda kalıyorlar.
Benim önceliğim benim yurdumda yaşayan insanların açlığı ve sıkıntısı oluyor.
Bu zulme sessiz mi kalalım? Filistin benim meselem değil, ben Türk'üm, Arapların meselesi o mu dememiz lazım?
Evet, ben Türk'üm sonuç olarak.
Abi fazla merhamet vatana ihanettir. Ben onu her zaman savunurum. Bizim meselemiz değil, gerçekten değil. Kendimizi ülke olarak ateşe atmamalıyız bence.
Konunun Türkiye ile hiçbir alakası yok. Sadece tek ortak yönümüz Filistin'le dinimiz ve başka hiçbir ortak yönümüz yok. Kişi bu noktada bunu söyleyebilir.
Oradaki insanlar masum olduğu için, insan olduğu için bizim aynı şefkati ve merhameti göstermemiz gerekiyor.
Masum olmaları bu tartışılır. Çünkü masumlukları...
Kundaktaki bebeğin masumiyeti nasıl tartışacağız ki?
Filistin'se söz konu, o tartışılır usta.
Ben Türk'üm, benim Filistin diye bir davam yok diyor adam.
İnsan deme işte, onlara insan dememeli. Böyle diyen insan zaten senin ülkene ne katkısı olabilir? Böyle diyen insanın kendi hayatına ne katkısı olabilir? Kendi ailesine ne katkısı olabilir? Böyle diyen insan insan değildir. Değildir, değildir.
Abicim merhabalar, hoş geldin. İsim neydi?
Merhaba Ahmet.
Utku.
Fatih Özdemir.
Mehmetcan abicim benim ismim.
Mehmetcan, ben de Metin, memnun oldum. Mehmetcan abi ne yapıyorsun? Ne işle meşgulsün?
Şahsım futbolcuyum. Şu anda da işte Allah'a çok şükür çalışıyoruz, antrenman yapıyoruz.
Bar sektöründeydim, bıraktım, fabrikaya başladım. Şimdi mutluyum. En azından gündüzleri dışarıdayım artık.
Peki Ahmet abi, hadi biz şimdi bu Adana'nın kavurucu sıcağında çıktık dışarıya, röportaj çekmeye çalışıyoruz. Abi sen ne yapıyorsun bu sıcakta? Gözünü seveyim dışarıda. <laughs>
Arkadaşın canı muzlu süt istemiş. Biz de bir Kazım büfe yapalım dedik.
Evet.
Öğlen sıcağında da çok çıkmamaya çalışıyoruz. Akşamları daha serin oluyor bildiğin üzere.
Derece falandır herhalde şu an. <laughs>
Yani bizim için kırk derece normal yani şu an baktığın zaman.
Peki bir Adanalı'nın böylesi bir sıcakta abi en çok ihtiyaç duyduğu şey ne olabilir?
Su tabii ki de.
Kolonya, işte ne bileyim o su, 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 su ya. Ne kolonyası, su. Dümdüz su.
Bence soğuk suyu arzu eder yani.
Soğuk su arzu eder değil mi?
Çünkü terleyecek ve su kaybedecek. Sıvı kaybettiği için de sıvı arayacak.
Suyla klima yani. Adana'da yanlış anlama beni. Klima olmasa Allah'ın bir kulu burada yaşamaz ki.
Peki su bu kadar önemliyse o zaman içtiğimiz o suyun temiz olması önemli mi?
Tabii ki de o da önemli.
Temiz olması lazım, içilebilir olması lazım.
Derecesi falan vesaire.
Şimdi seninle bir metafor kuralım Mehmetcan. Şimdi sen maçlara çıkıyorsun, idmanlar yapıyorsun. Bir gün idman yaparken böyle artık saatlerce idman yapmışsın kendini geliştirmek adına. En son susamışsın. Lan etrafa bakıyorsun, hiçbir yerde su yok. Karşından da ben geliyorum böyle ama artık hani o kadar bitmişsin ki hani dilin damağıma yapış derler ya, böyle o kıvama gelmişsin abi, bayılmak üzeresin. Karşından gelirken elimde de bir şişe görüyorsun, diyorsun ki ya tamam bu adam bana suyundan içirir verir diyorsun. Geliyorsun benden rica ediyorsun, ya abi kusura bakma işte bir yudum su alabilir miyim senden diyorsun. O sırada ben sana gelsem desem ki al kardeşim desem bu suyu iç desem, böyle bir suyu içer misin?
Böyle bir su içmem herhalde ya. Baksana abi.
Abi hijyen öncelikli ya. Çok susamışımdır ama içmem. Ben büyük ihtimalle içmem.
Yani eğer bir çölde değilsek bunu içmem.
Bir tadına bakmak ister misin? Bir koklamak ister misin?
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Yok vallahi. Ne bu?
Bir tadına bak istiyorsan.
Yok ya. İyi böyle.
Abi tadına nasıl? Bakayım, sıkıntı yok. Abi bak bu yanlış bir şey değil değil mi?
<laughs> Ne olabilir ki?
Su abi. Bu ne ya abi? Çamur bu, çamur.
Çamur değil.
Neyi bu harbi, lağım suyu mu?
Yok ya, <laughs> yok ya lağım suyu olur mu? Yok kardeşim, bu aslında içine ben kakao karıştırdım bu suyun biraz. Kakaolu su.
Duracak kalbimize iniyordu. Kakao olsun.
Şunu diyeceğim abi, bak biz mesela çok susadığımız anlarda bile bir şüphe ettik. İçinde kakao olmasına rağmen ulan içsek mi içmesek mi diye bir tereddüte düştün değil mi? Hani sağlık noktasında kendine önem veriyorsun çünkü bakmaya çalışıyorsun. Şimdi biz kakao karıştırılmış suyu bile içmeyi tercih etmezken maalesef bu suyu bırak kakao karıştırılmışı çamur, toprak, hatta belki lağım suyu karıştırılmış suyu içmek zorunda olan kardeşlerimiz var bizim aslında. Şu anda mesela Filistin'e baktığımız zaman oradaki kardeşlerimiz İsrail'in bombalanmasının neticesinde onların tankerleri patladığı için lağım suyu karıştı onların temiz sularının içerisine. Hatta bununla alakalı da bir video var. Ben sana müsaadenle onu da izletmek istiyorum. Kendini bir yerine koy. Kardeşin varsa kardeşinin böyle sana su getirmeye çalıştığını, ailesine bakmaya çalıştığını düşünsene.
Yaptığımız muhabbetten utanıyor insan yani. Az önce mesela.
Kendini, aileni, anneni, babanı şunların yerine koysana bir.
Evet. Evet, kötü bir durum. Ama benim düşüncelerim biraz farklı ya. Benim önceliğim benim yurdumda yaşayan insanların açlığı ve sıkıntısı oluyor. Eğer biz bir savaşta değilsek hani o savaşta bağımsız bir rol üstlenip çıkarımız neyse oradan yana olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Bu zulme sessiz mi kalalım? Ya da Filistin benim meselem değil, ben Türk'üm, Arapların meselesi o mu dememiz lazım?
Evet, ben Türk'üm sonuç olarak.
Abi fazla merhamet vatana ihanettir. Ben onu her zaman savunurum. Bizim meselemiz değil, gerçekten değil. Kendimizi ülke olarak ateşe atmamalıyız bence.
Konunun Türkiye ile hiçbir alakası yok. Sadece tek ortak yönümüz Filistin'le dinimiz ve başka hiçbir ortak yönümüz yok. Kişi bu noktada bunu söyleyebilir.
Şöyle, bizim zaten ortak noktalarımız sadece Müslüman olmuş olmaları değil, oradaki insanlar masum olduğu için, insan olduğu için bizim aynı şefkati ve merhameti göstermemiz gerekiyor.
Masum olmaları bu tartışılır. Çünkü masumlukları
Sokaktaki bebeğin masumiyetini nasıl tartışacağız ki? Tartışacağız ki, tartışacağız ki.
Filistin'se söz konu o tartışılır usta.
Tamam abi ya, yüreğim ben şey yapmıyor biliyor musun çok. Ben bu videolar karşıma çıkıyor benim genellikle ben. Ya bir şey de yapamıyorsun, anladın mı? Şimdi mesela zengin bir insan olsam emin ol güç mü? Dilediğin kadar güç vermek istersin. Para mı? Dilediğin kadar para vermek istersin. Dilediğin kadar yardım etmek istersin. Ama şimdi bu tür videoları da mesela da izliyoruz ya. Bir şey yapamıyorsun, insana o da koyuyor mesela, anladın mı demek istedim? Bir çaresiz kalıyor.
Bana göre zaten bu savaş değil, soykırım. Bütün dünyanın gözlerinin önünde yapılıyor. Ben samimiyetimle söylüyorum, hiçbir şekilde bu videolara bakamıyorum. Ki orada yaşayan insanlara da kardeşim diyemiyorum. Çünkü hepimizin abisi var, hepimizin ailesi var, hepimizin kardeşleri var. Canına bir şey gelse Canımızı tabii ki yerine koyarız seve seve. Hiçbir şey yapamadığım için o kadar üzgünüm ki. Yani söyleyecek kelime bile bulamıyorum. Dua etmekten başka yapacak hiçbir şey gelmiyor elimizden. İnan bunları söylerken bile utanıyorum. İnsanlığımdan utanıyorum. Samimiyetimle söylüyorum.
Cidden kanka bilmiyorum yani ya. Allah kimseyi o duruma düşürmesin. Ben basit ben burada elimi kolumu sallaya sallaya geziyorum. Daha yeni atıyorum bir yerden çıkmışım, bir şey içmişim, bir yemek yemişim, evime gidiyorum şimdi. Orada bunu yapacak şey yok yani. Çıkıp bir yerde bir şey mi içecekler? Bir yemek mi yiyecekler? Evlerine gidip uyuyacaklar mı? Sıcak yatakta mı uyuyacaklar hani? Bilmiyorum. Aile şefkatimi görecekler. Kimisi annesini babasını kaybetti. Kimisi çoluğunu çocuğunu kaybetti. Konuşmaya biraz modumuz yüksek başladık. Sonlara doğru mod düştü biraz bu videodan sonra. Bu konudan sonra düşmesi de lazım da bilmiyorum. Hani diyecek bir şey bulamıyorum ya.
İşin daha da üzücü ve can sıkıcı bir kısmı var abi. Mesela bizim ülkemizde yaşayan insanlara bu tarz videoları gösterdiğim zaman diyor ki ya kardeşim bana ne Filistin'den diyor, bana ne diyor Arapların meselesinden diyor. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyen insanlar var.
İnsan deme işte. Onlara insan dememeli. Bak şu anda beni yanlış anlama, ben kendimi etiket etmek için de konuşmuyorum. İstiyorsan bunu yayınlama yani, bak sıkıntı yok. Ama onlara insan deme. Ya böyle diyen insan zaten senin ülkene ne katkısı olabilir? Böyle diyen insanın kendi hayatına ne katkısı olabilir? Kendi ailesine ne katkısı olabilir? Böyle diyen insan insan değildir. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Allah onların kulaklarını mühürlemiştir diyor. Biliyorsun değil mi o ayet? İşte bu insanlar bizi imtihan etmek için yollamış. Bunlara insan dememen lazım. Ama elbet görecekler. Niye biliyorsun? Ölüm var, hesap var. Her şeyin de bir vakti var. Her şey vaktini bekler. Bir gün öldükleri zaman o zaman görecekler işte. Ama inşallah Rabbim beni öyle insanlardan eylemesin abi.
Ben de şu şekilde olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bir yerde zulüm varsa, orada bir mazluma zarar veriliyorsa, orada bir bebeğe, bir hanıma, bir yaşlıya zarar veriliyorsa, orada insanların başları koparılıyorsa, kesiliyorsa ve kadınlara taciz ediliyorsa bu hem ülke olarak da hem insan olarak da oraya ben müdahale edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü insandaki vicdan şunu gerektirir. Eğer o doğru çalışıyorsa o vicdan mekanizması. Haksızlığın karşısında hangi şekilde zulüm görürse görsün o adam gider o hakkı savunur. Zulmün karşısında durur. Benim meselem değil demez. Mesela şöyle düşün. Şurada bir tane çocuğu gelseler, kundaktaki bir bebeğinin başını kestiğini görsen bir tane adamın. Buradan rahatça geçip yoluna devam edebilir misin?
Edemem.
Edemezsin değil mi? Ne yaparsın?
Tepki göster.
Tepki gösterirsin. Saldırırsın hatta gücün yettiğince. Peki şunu düşünür müsün? Ya benim okulum var, işim var, gelecekte işte bir ev kuracağım, iş kuracağım, işte evleneceğim, çoluğum çocuğum olacak. Bunları mı o anda düşünürsün yoksa tek amacın ve gayen o çocuğu oradan bir şekilde kurtarmak mı olur?
Kurtarmak olur.
Kurtarmak olur değil mi? Ölmemiş bir vicdan zaten bunu yapar aslında. Ama şu anda bak sen tam tersini yapıyorsun. Orada ölen bebekler var, orada ölen çocuklar var, orada ölen yaşlılar var ve aynı zamanda hamile kadınlar var veya mücadele etmeye gücü yetmeyen insanlar var ve onlar şu anda katlediliyorlar. Orada bir soykırım var, orada bir savaş yok aslında. E şimdi soruyorum, sen benim meselem değil diyerek aslında o bebek kesilirken yoldan geçip giden adam olmuş oluyorsun.
Evet.
O yüzden Filistin benim meselem değil, beni bağlamaz diyen insanlar bilsinler ki aslında bir gün gelecek o yılan onları da sokacak maalesef. Allah muhafaza, böyle olma ihtimali çok yüksek. Çünkü insan kendi çıkarlarını düşünürse bir gün başkalarının çıkarları gelip onun çıkarının içerisine girmeye dahil olmaya başlar. O yüzden vicdan ehli olan bir adam ben karışmıyorum diyemez. Filistin benim meselem değil diyemez. Herkesin meselesi. Çünkü orada bir insanlık meselesi var. Bir Müslümanlık meselesi yok. Bir Türk, bir Laz, bir Çerkez meselesi yok. Mazlumun zalime karşı bir duruşu var. Zalimin de mazluma zulmü var. Bizim o zaman bu olayla bu pencereden bakıp bizim hangi tarafta olmamız gerektiğini kendi içimizde önce bir belirlememiz lazım. Ve ben bu zulüm için ne kadar ses çıkarabilirim diye düşünmemiz lazım.
Üzgünüm ama ne siz, ne ben, ne de biz bunu değiştirecek herhangi bir gücümüz yok. Ben öyle düşünüyorum.
Mesela ben boykot ederek bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Herhangi bir fırsat değil usta. Sen ondan o malı almayarak İsrail'e herhangi bir zarar vermiyorsun. Sen zaten almışsın onu.
Bitmeyecekmiş gibi almadım ki ama. Sonuç itibariyle bunu bütün insanlar aynı anda, yani bunu uyguladıktan sonra illaki o mal bir şekilde zarar uğrayacak ve bu adam artık o firmayla çalışmayı kesecek, benim ülkemin insanı bile olsa. Ve farklı alternatif aramaya bulmaya çalışacak. Yani sen bunu küçük planda düşünüyorsun. Ben büyük planda düşünüyorum. Ha yüzde yüz bütün bütün bunu yaparsak kesinlikle kurtulacağız da demiyorum bu arada. Ben sadece imkanın, fırsatım neye el veriyorsa bunu yapmaya çalışıyorum. Küçücük bir zerre ise ben o zerreyi gerçekleştirmeye çalışıyorum aslında.
Yanlış değilsem Coca-Cola'nın boykottan sonra hisse senetleri yüzde onla yüzde yirmi üzerinde arttı.
Kesinlikle yanlış söylediğin. yüzde yüz yanlış. Bizzat C E O'su çıkıp kendisi açıklamasını yaptı. Düşüş yaşadığına dair. Bunu Starbucks'ta yaptı bu arada. Kendi resmi sayfalarında da yayınlıyorlar. Haber kanallarında da zaten bu var. Çok fazla da görebilirsin yani.
Eyvallah.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Biz insanlarda biraz daha böyle farkındalık oluşturmak için aslında böyle bir şey çekiyoruz. Hem halimizi anlayalım, biraz daha şükreden insanlardan olalım diye. Hem oradaki sıkıntıları biraz daha görelim ve içselleştirmeye çalışalım ve kendimize bir ders çıkaralım diye. Çünkü o insanlar bunu yaşıyorlar ama illa ders çıkartmak için bizim de başımıza gelmesine gerek yok. Başkalarının hayatlarına bakarak da kendimiz ders çıkartabiliriz. Akıllı insan böyle yapar zaten. Bizler de bunu yapmaya çalışıyoruz. İnsanlarda bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. O yüzden böyle video çekmeye karar verdik.
Yapıyorsunuz. Umarım yaptığınız işin karşılığını, emeğini geri alırsınız.
Allah razı olsun. Çok memnun oldum tanıştığıma. Görüşmek üzere. Görüyorsunuz buraya gelen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız hepsi insaflı arkadaşlar. Fakat bazı ilim eksikliklerinden dolayı bu noktalarda problemler yaşıyorlar. Dua etmeyi ihmal etmeyin. Bizler onlar için dua edeceğiz inşallah. Dua edelim ki onlar da bu noktalarda gelişim kat edebilsinler ve düzelebilsinler. Siz de eğer böyle sokak röportajlarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve videolarımızı beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.